Evet. Değerli arkadaşlar, sevgili arı dostları. Bugün 2 Mayıs 2022 günü. Hava sıcaklık derecesi yaklaşık 8 derece civarında. Şu anda arılıktayız. Arılığımızı genel bir kontrol yaptık. Dün akşamdan sabaha kadar yağmur yağdı. Yağmurdan önce çeyrek çeyrek azar azar keklerini koyduk. Şöyle merak ettim, bakayım dedim. Hani arılar 7-8 derecede durumları nedir? Yine de görüldüğü itibariyle şöyle gösteriyorum size. Evet, yani giriş çıkış yapıyor. Yani dışarıya çıkıyor, demek ki yine su getiriyor, bal getiriyor, efendim polen getireni var. Şu saat itibariyle polen çok yok ama bak bazı kovanlar çalışıyor. Demek ki 7-8 derecede gayet güzel bir şeyler yapıyor. Hava bozuk, yerler ıslak. Ha, burada bazı kovanlar sakin. Genelde kovanları şöyle yaparsak görüyorsunuz. Yani bu havada ıslak olduğu için polen fazla getiremezler. Bu yüzden de yani havalarda 3-4 gün 5 gün yine böyle gidecek. Onun için kek koyduk. Aslında kek zamanı değil ama içerideki stokları bitirip aç kalmasınlar diye yaptık bunu. Görüldüğü gibi buradakiler böyle bir çalışma içerisinde. Aynı zamanda şöyle ortalık tabi değişti. Bundan bir hafta 3-4 gün önce böyle değildi. Görüldüğü kadarıyla evet, korungamız da böyle oldu. Şöyle bakarsanız evet, korunga işte şöyle de sılasını, köyünü, memleketini özleyenler veya böyle bir Kafkas dağlarındaki orman ve görüntüyü yarım açtı. Yapraktan açamadı da halen çiçek ve yaprak yeni çıkıyor. İşte şuradaki ceviz bahçem de yeni yeni açıyor. İşte buradaki arılar da azar azar çıkış yapıyor. Yani demek ki problem yok. İşte şu anda tam 8 derece. 8 derecede çalışma var arılarda görüldüğü gibi. İşlemi yapıyorlar. Polen işlemi değil. Bal temizlik ve propolis getiriyorlar muhtemelen. Şu anda propolisin tam zamanı. İşte. Evet. Şöyle de yaparsak son bir görüntüyü şuradan uzaktan alacağız. Herkese iyi günler diliyorum. Bu doğa manzaralarını gittikçe size daha çok atacağım işte. Çamladin, Köknar. Çünkü bundan sonra daha güzelleşecek. Şu anda yarım durumda. Herkese iyi günler. Çok teşekkür ederim.